Mikroskopun yayılımı 1625-1750 yılları arasında gerçekleşti. 29 yazar 50 kitap yayınladı. İngiltere'de 140'tan fazla makale, Almanya'da 76 makale yayımlandı. Bu devrimin en aktif inovatörlerinin ortak çalışmaları, yaşamın temel formları, insan ve hayvanın üreme doğası hakkındaydı. En meşhuru İngiltere'den Robert HOOKE oldu. Pire, sivrisinek, örümcek, bitki, mineral, ev küfü gibi birçok şeyi inceledi. Eskizlerini çizdi. HÜCRE terimini ilk kez o kullandı. 1660'larda İtalyan doktor Malpighi hayvan organlarının yapılarını çalıştı. Kurbağa üzerinde gerçekçi çizimler Akciğerler Üzerine isimli kitabında 1661'de yayınladı. Bu kitap, kılcal damarları da anlatabilen bir devrim niteliğindeydi. Mikroskopun yayılımı sizce başka hangi inovasyona yol açtı? Takipte kalın.